Merhaba arkadaşlar. Bugün oyuna bildiğiniz üzere Edgar adlı bir karakter geldi. Ve bu karakter bayağı iyi bir karakter. Ben hatta üç level yaptım bile arkadaşlar. Hatta yani çok iyi vuruyor. Bugün sizlerle bunu deneyeceğiz. Oynayacağız. Arkadaşlar deneyip oynayacağız. Şimdi oyuna girelim. İnşallah açılır. Sesi de böyle ses. Başka bir türlü oyun oynamak istiyorsanız. O benden güçlü ya. Çok, of, bunlar benden hep güçlü. Ama ben bunu alırım. Çok kolay da. Şimdi şundan nasıl kaçabiliriz? Arkadaşlar bu çok üst level olduğu için artık onları alacak. Hadi alabilirim. Ya. Ya alamadık ya. Eksi bir yedik falan. Aa, artı iki. İyi, çok iyi, hemen. Hemen gel oynayalım. Arkadaşlar karakter çok iyi. Yani e, ultisini attığında böyle hızlanıyor. Her ke-, yani her vuruşunda canı artıyor. Ama kötü yanı vuruşu falan çok yakından, yani çok yakıncı olmanız lazım bunu almak için. Yani yakın, çok yakına vuruyor. Çok o kötü olmuş sadece. Ya adam gitti ya. Hayır, Edgar, Edgar. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Çalıyor hemen herkes. Herkes birbirininkini çalıyor, yemin ediyorum. Adalet. Adalet yani. Adalet yerini buldu. üç saattir ben onu kasıyordum. Buldum yani. E ben bir an uzakçı zannettim onu. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Gelme, alma alma alma. Arkadaşlar kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. iki like geçerse bu gibi videolar devamı gelecek. Ve bunu da böyle bir şekilde aldık. Zaten bir şey söyleyeceğim. Genellikle şey Edgar oluyor. Edgar, Edgar mı? Edgar mi? Adı neyse artık arkadaşlar. Bu karakter oluyor çünkü oyuna yeni gelmiş bir karakter. Yani anlayın yani artık arkadaşlar biraz da.
Bir öteki geldi arkadaşlar.
Evet, devam edelim. Ve evet, yendik.
Back on the grind.
Arkadaşlar çok kolay ve ben aldım marketimizde marketimizde Brawl Stars'ın yanındığına göre her gün bir tane şey olacak, hediye olacak. Onu almayı unutmayın. Ve şimdi devam edelim. Burada videoyu üç like geçerse bunun devamı gelecek. Şimdi şu yan, yanımızdaki değil de aşağıya hemen giriş yapacağım ben. Çünkü aşağısı daha güzel. Ben hemen bu adama giriş yapayım. Yenildim ya. Bir de arkadaşlar şimdi yenilişine de bakalım diyeceğim. Diyecektim de bakamadık. Evet, şimdi devam edelim. Bir tur daha atalım. Yani arkadaşlar karakter baya baya iyi.
I could do this if I wanted to.
Karakter iyi arkadaşlar. Baya iyi. Lan ekran gitti.
Don't be salty.
Arkadaşlar eğer vurduğunda canı artıyor. Ve vuruşları da çok iyi. Ama kötü yanı dediğim gibi yani çok vurdun, şeyin vuruşun kalmamıştır. Az kalsın ulti atıyordu. Az kalsın ulti atıyordu. Ölüyorduk. Ve ultisi de kendiliğinden doluyor. Yani bu karakterden başka ne isteyebilirsiniz arkadaşlar? Çok güzel ve oynaması da rahat bir karakter. Baksanıza adamın üç saniyede yanına uçuyorum. Bakın arkadaşlar şu an kimseye vurmuyorum ama ultim doluyor. Ve böylelikle birincilik. Kendim animasyon böyle arkadaşlar.
Great, now everyone hates
sekiz rütbe olup yirmi bir şey rütbe skoru olduk. Çok güzel.
Back on the grind.
Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum.